Alet mesin. Mesela alet mesin. Evet, ışınımız krize girdi arkadaşlar. Evet, kızlar yine toplandı, toplandı. Kız buraya doğru bak bak demiş. Kız, kız kız. Bebişlerim yine güzel bir gündü.
Evet, harika.
Güzeldi, muhabbet, sohbet.
Bol sohbetli, bol neşeli, gülmeli.
Güzel bir gün oldu, evet. Arkadaşlar birazcık dişim ağrıyor bu aralar. Dişte sıkıntılıyız. O yüzden böyle peltek peltek konuşuyorum. Ama yine de gezmelerimizden kendimizi geri alamıyoruz tabii ki.
Yine giyemem.
Evet.
Abi yan çektirseydin.
Sen de yandır bebeğim yani lütfen.
500 tane kifra geldi.
Bir türlü bir türlü be.
Ben satarım onları sana.
Bakayım getir. Getir onları. Gel hemen reklam yapalım. Yollar. Evet. Almak isteyenler arkadaşlar çıkın çıkın gelin. Özleme doğru çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Burada.
Bakayım yapacağız.
Evet, mis gibi mis gibi koku.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Bizim kızlar resim çekilme halleri. Evet.
Nerede bu adam? Hangisi?
Adam gitti. Garson terk etti. Dedi bu hatunlar çılgın, ben gidiyorum dedi. Ve çekti gitti arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi güzel kokular istiyorsunuz. Kıyafetlerinize, çarşaflarınıza. Özlemi arıyorsunuz, buluyorsunuz arkadaşlar.
Özlem abla istiyor.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun milletimize. Aa ama dur bir de onu al yanına bak, bak reklama bak. Oo Özlem. Günün reklamı yani lütfen.
Dayı da tut yanına bak.
Gözlükler yeşil. Koku yeşil.
Ben hemen reklam yapayım ona.
Aa, çok iyi.
Tak tak. Tak şunu. Hadi.
Annem Alev'de de gözlüklere bak tuttu maşallah. Ben arka planı çekiyorum arkadaşlar bugün. Böyle doğal bir şekilde.
Songül takacak mı?
Songül tak bak buraya bebeğim. Bak.
Ay başım döndü.
Yeşil göz. Oo, bu yeşil gözlükler yakıyor ya. Bak bunları ilk ben gördüm. Şu vatandaşa dedim ki git dedim sana göre muhteşem gözlük var. Yok dedi ben yeşil istemem. Aha aldı bak şimdi kullanıyor mis gibi. Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin inşallah. Hadi bakalım.
Çok mu stark?
Böyle kışlık kışlık. Songül de. Songül üşümüyor musun aşkım?
Bak.
Oo, bana bakar mısın? Şu an bir şapkam eksik ha. Öyle içim üşüyor.
Ayıp olmasın.
Evet, finalimizi de çekiyoruz arkadaşlar.
Haber verecektim ama olmadı işte yapamıyorum ben ya.
Özlem. Artık perşembe günlerimiz lütfen böyle arada 2 haftada bir buradayız.
Ben öyle ama yine tutamadım.
Bana bak. 2 haftada bir buradayız.
Evet, burası artık standart.
Standart. Perşembe günleri. <laughs> Ben bırakıyorum onları. Konuşmayın. Haydi bakalım biz de devam ediyoruz. Biz de eksiklerimizi alalım inşallah. Haydi bakalım şimdi nereye? Alışverişe. Hiç sevmediğimiz şeyi. Kızlar hiç sevmediğimiz şeyi yapacağız. Alışveriş. Haydi bakalım bir de düşmeyelim.